Arkadaşlar merhaba. Birkaç soru hazırladım sizlere. Bu soruları şimdi çözeceğim. Ee, yine bunların dışında bazı sorular daha var ama onlar sanırım süre yetmeyecektir, çözemeyeceğim. Ee, onların çözümünü de detaylı olarak yazdım. Yani anlamadığınız yer olursa yine sorarsınız. Şimdi öncelikle katı ve sıvıdan e, istediğimiz konsantrasyonda çözelti nasıl hazırlıyoruz? Bunu öğreneceğiz bugün. Ee, size ilk örnek sıvı ile ilgili. Size ben o kahverengi büyük, daha büyük kahverengi şişelerde bir tane ana stok çözelti verdim. Dedim ki arkadaşlar bu şişenin içerisinde yüzde otuz yedilik derişik hidroklorik asit var. Sizden bu derişik hidroklorik asidi kullanarak altı molar yüz mililitrelik bir çözelti hazırlamanızı istiyorum. Bu nasıl hazırlayacaksınız onu anlatacağım. Şimdi yoğunluğunu bir nokta on sekiz gram bölü mililitre olarak belirttim. Yüzdesinin otuz yedi olduğunu söyledim. Molekül ağırlığını da siz zaten tek tek atomların ağırlığından hesaplayabilirsiniz. E, genelde burada mesela molekül ağırlığını otuz altı buçuk verdik ama genelde e, atomları belirtip hani sizin molekül ağırlığını hesaplamanızı istiyoruz. E, şimdi ilk olarak yapmamız gereken şey arkadaşlar, ana stoğumuzun molaritesi kaç? Bunu hesaplamak. Bu da nasıl olacak? Şurada görmüş olduğunuz formül molarite eşittir yüzde D on bölü M A olan formül. Bu formülü kullanacağız. Burada yüzdemizin otuz yedi olduğunu söylemiştik. D'mizin yani yoğunluğumuzun bir nokta on sekiz olduğunu biliyoruz. Ve on yazıyoruz. Bu on sabiti formülden gelen sabit. Bölü otuz altı buçukta molekül ağırlığımız olarak belirttik. Ana stoğumuzun molaritesi ne kadarmış? on iki molarmış. Yani benim size vermiş olduğum o kahverengi şişenin e, molaritesi, konsantrasyonu on iki molar arkadaşlar. E, şimdi bu kahverengi şişenin şişedeki hidroklorik asitin molaritesini bulduğumuza göre e, benim sizden istediğim altı molar yüz mililitrelik çözeltiyi nasıl hazırlayacağız? Buna geçelim. Şimdi öncelikle M bir V bir eşittir M iki V iki formülünü görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Bu formülden yola çıkacağız. Zaten dönem boyunca bu formülü hep kullanacaksınız. Şimdi şöyle arkadaşlar. Öncelikle yaptığımız şey ikinci formülde gördüğünüz gibi M bir V bir eşittir M iki V iki. Yani ilk durumdaki moller eşittir son durumdaki mol oluyor. Çünkü molarite eşittir, burada yok ama molarite eşittir M bölü V ya. Oradaki e, N eşittir molarite çarpı hacim oluyor. Bu da buradan geliyor. İlk durumdaki mol eşittir son durumdaki mol aslında. Burada söylediğimiz arkadaşlar ilk durumdaki dediğimiz şey benim sizlere vermiş olduğum derişik hidroklorik asit. Bu derişik hidroklorik asitin de molaritesini hesapladık on iki molar olarak. Siz gidiyorsunuz on iki moları yazıyorsunuz M bir olarak.
Sonra diyorsunuz ki bu on iki molardan ne kadar almam gerekiyor? Hacmini bilmiyorsunuz. Eşittir diyorsunuz. E, son durumdaki molarite ne kadar? altı molar. Ne kadarlık hazırlamak istiyoruz? yüz mililitre olarak. altı molar yüz mililitrelik çözeltiyi nasıl hazırlarım diyoruz. Yani on iki molardan ne kadar almalıyım ki altı molar yüz mililitrelik çözelti hazırlayabileyim. Ha bu arada burada belirttim arkadaşlar. Genellikle çok sık yapılan hatalardan birisi. E, biz bazen size e, sınavlarda da öyle, quizlerde de karşılaşıyoruz. E, hacim olarak litre olarak verebiliyoruz ya da mililitre olarak verebiliyoruz. Siz bunu e, ne olarak verdiğimize dikkat ederek çözmelisiniz. O da şöyle ki eğer burada siz mililitre olarak yazarsanız karşılığında bulacağınız şey de mililitredir. Ama litreye çevirirseniz karşısında litre bulacaksınız. Bunda hiçbir sorun yok. Ama eğer burada mililitre bulduğunuz halde buraya gidip litre yazarsanız olay bambaşka bir yere gider. Yanlış bir sonuç bulmuş olursunuz. Buna çok dikkat edin. Ee, burada da gördüğünüz gibi sonuç olarak elli mililitrelik çözelti, elli mililitre olarak bulduk hacmimizi. Ee, yani arkadaşlar biz elli mililitre derişik asitten alacağız. E, saf su ile bunu yüz mililitreye tamamlayacağız. Bu arada bu tamamlama işlemini yaparken arkadaşlar şimdi aklıma geldi. E, asidin üzerine hiçbir zaman su e, dökmüyoruz. Öncelikle biraz su koyuyoruz balon jojemizin içine. Ondan sonra e, asidimizi ilave ediyoruz. Sonra tamamlama işlemini yapıyoruz. Yani şöyle, çizimim kötüdür bu <laughs> arada. Şimdi arkadaşlar bu yüz mililitrelik bir balon joje. Ee, şöyle ki siz buradaki şurada taradığım kısma e, önce birazcık işte zaten biliyorsunuz hidroklorik asitiniz elli mililitre olacak ve balon jojeniz de yüz mililitrelik bir balon joje. Yani siz otuz mililitre kadar bir saf su ilave ettiğinizde hani burayı geçme ihtimaliniz yok sonraki H C L ilavesinde. Önce bir otuz mililitre kadar saf su ilave ediyorsunuz. Sonra üzerine hidroklorik asit ilave ediyorsunuz. Ondan sonra da hidroklorik asit ilave ettikten sonra da geriye kalanı da şu çizgiye kadar yüz mililitreye saf suyla yine tamamlama işlemini yapıyorsunuz. Çözelti hazırlama bu şekilde arkadaşlar. Ee, hidroklorik asit ilave ettikten sonra biraz karıştırırsınız. Ondan sonra da geri kalan suyu ilave ederek şu tamamlama işlemini yaparsınız arkadaşlar. Bu bu şekilde. Bundan birkaç tane hazırladım. Molarite ve molalite kavramlarına bakalım istedim. E, kütlece yüzde otuz yedi hidroklorik asit çözeltisinin molalite ve molarite ve molalitesini bulunuz demiş. Yoğunluğunu da vermiş. Burada az önce kullandığımız yüzde D on bölü M A formülünden zaten Şimdi hesapladık molariteyi. on iki molar olduğunu biliyoruz. Molariteyi bulduk. Molaliteye baktığımızda ise yine kütlece yüzde otuz yedi demek arkadaşlar. yüz gram çözeltide otuz yedi gram hidroklorik asit var demektir. Hidroklorik asitin molünü de N eşittir M bölü M A biliyorsunuz ki. Şimdi şöyle yüz, yüz gram çözeltide otuz yedi gram H C L mi var? H C L'imizin gramı ne kadar? otuz yedi. H C L'in e, molekül ağırlığı ne kadar? otuz altı buçuk zaten. Hani bunu biliyoruz. Molünü de bir nokta sıfır bir mol H C L olarak hesapladık. Sonra diyoruz ki yüz gram çözeltiydi bu elimizdeki. yüz gram çözeltide otuz yedi gram hidroklorik asit varsa geri kalan altmış üç gram sudur. altmış üç gram demek de sıfır nokta sıfır altmış üç kilogram demek arkadaşlar. Molalitenin formülü neydi? Mol hidroklorik asit bölü kilogram çözücüydü. Biz molü şurada hesapladık. Hidroklorik asitin molünü bir nokta sıfır bir mol olarak. E, kilogramını da bulduk farkı alarak sıfır nokta sıfır altmış üç kilogram e, su olarak bulduk. Buradan da on altı molal olarak biz molaliteyi hesaplayabiliyoruz. on iki molar olduğu bilinen H C L'den sıfır nokta bir molar bir litre çözelti hazırlamak için kaç mililitre derişik H C L gereklidir? Şimdi az önce yaptığımızın aslında uzun versiyonun yarısından itibaren olan kısmı bu. E, bize on iki molar olduğunu söylemiş. Yani anaston M birin on iki olduğunu biliyoruz. Bu on iki molardan ne kadar almalıyız ki sıfır nokta bir molar bir litre çözelti hazırlayalım. O da bu şekilde. bir litrenin bin mililitre olduğunu biliyoruz. Mililitre olarak hesaplıyoruz ya da şöyle de yapabilirsiniz. Litre olarak yazarsınız. Bu sefer e, bulduğunuz hacim litredir. Birim olarak buna dikkat etmeniz gerekiyor ama çekerken siz yani ana stoktan alırken e, sekiz nokta otuz üç mililitre olarak alacağınız için burayı litre olarak da bulsanız zaten onu e, pratiğe dökerken e, mililitreyi çevirmeye ihtiyacınız olacak. E, burada da arkadaşlar on iki molar olan ana stoktan sekiz nokta otuz üç mililitre alınıyor, alınıyor. Bir balon jojeye aktarılıyor ve üzerine de yeteri kadar saf su ilave ediliyor ve çözelti hazırlanmış oluyor. Burada da yine dediğim gibi aynı şekilde bu ilaveyi yapmadan önce birazcık balon jojeye öncelikle çok az bir miktar, çünkü sekiz nokta otuz üç mililitre ilave edeceksiniz. Az bir miktar öncelikle saf su ilave edersiniz. Sonra üzerine bunu ilave edip daha sonra da bir litreye tamamlarsınız. Birkaç tane katı örneği çözeceğiz. Öncelikle şöyle ki bunun A B kısımlarını yaptım. Aslında katının mantığı hep burada anlatacağım mantık. E, o yüzden bunu anladığınız sürece katıyı çok rahat bir şekilde zaten hazırlayacaksınız. E, sadece şu dihidrat olayı işin içine girdiğinde biraz bir acaba ne yapacağım oluyorsunuz. Önemli olan bu. Onun dışında çok kolay zaten hazırlaması. E, şöyle ki iki litre sıfır nokta yüz sekiz molar baryum klorür çözeltisinin E, A şıkkımız baryum klorürden nasıl hazırlanacağını, B şıkkı baryum klorür dihidrattan nasıl hazırlanacağını hesaplayarak açıklayınız arkadaşlar. Şimdi bunların ben molekül ağırlıklarını da yazdım. Baryum klorür molekül ağırlığı ve baryum klorür dihidratın molekül ağırlığını yazdım. Ee, öncelikle bizim yapacağımız şey arkadaşlar molarite eşittir A şıkkını yapalım. Baryum klorürden bu çözeltiyi nasıl hazırlayacağız? E, ben size katı olarak baryum klorürü verdim. İşte arkadaşlar bu baryum klorürü kullanarak e, yani hiçbir şeyini söylemedim hatta. Çünkü siz e, molekül ağırlığını hesaplayabilirsiniz. E, bu baryum klorürü kullanarak iki litre sıfır nokta yüz sekiz molarlık e, bir çözelti hazırlayın dedim. E, bunda da yapacağınız şey molarite eşittir M bölü V idi. sıfır nokta yüz sekiz molar olduğunu biliyorsunuz benim istediğim molarite. Kaç litre çözelti hazırlayın dedim. iki litre. Buradan molü ne kadarmış? sıfır nokta iki yüz on altı mol olarak baryum klorürü bulduk. Baryum klorürün molünü bulduktan sonra da N eşittir M bölü M A'dan sıfır nokta iki yüz on altı eşittir M bölü iki yüz sekiz nokta yirmi üç olarak vermiştik. Bunu yazdık ve kırk beş gram baryum klorürü alıyorsunuz. Bunu suda çözüyorsunuz. Önce sıvı forma geçiyor. Yani katı partiküller öncelikle sıvı hale geçiyor. Oradan sonra da sıvı hale geçtikten sonra da iki litreye bunu seyreltiyorsunuz. Bu şekilde hazırlıyoruz. Diğer taraftan da şurada B şıkkında dediğimiz şey baryum klorür dihidrattan nasıl hazırlanacak? Yani ben size dedim ki arkadaşlar şöyle iki litre sıfır nokta yüz sekiz molar baryum klorür çözeltisi hazırlamanızı istiyorum. Size de e, getirdiğim katı baryum klorür dihidrat katısı. Bu katıdan hazırlayacaksınız diyorum. Bunu nasıl yapacağımıza bakalım. Öncelikle bir mol baryum klorür dihidrat bir mol baryum klorür verir arkadaşlar. Yani bir molden oluşan dihidratlı halinden oluşan bir moldür. O yüzden de e, bizim hesabımız, yani mol hesabımız yukarıdaki gibi olacak. E, sadece değişen şey şuradaki molekül ağırlığı olacak. O da şöyle arkadaşlar. Molariteye yukarıda bakarsanız aynı şekilde hesapladık. sıfır nokta iki yüz on altı mol baryum klorür dihidrat mol olarak. Molden, molden grama geçerken de burada kullandığınız molekül ağırlığında bu sefer baryum klorür dihidratın molekül ağırlığını kullanıyorsunuz. iki yüz kırk dört nokta yirmi altı olarak. Böylece almanız gereken miktar artıyor. elli iki nokta sekiz gram olarak tartacaksınız. Böylece elli iki nokta sekiz gramı tartıp e, balon jojeye yine aktaracaksınız ve suda çözerek iki litreye bunu seyrelteceksiniz arkadaşlar. Yaptığınız şey mantık olarak aynı. Sadece dihidratlı hali işin içine girdiğinde molekül ağırlığı olarak da şuradaki suyun e, molekül ağırlığını da hesaba katarak işlem yapıyorsunuz. Bu kadar. Ee, arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, Aslında birkaç tane daha soru çözümü var ama bunlar yetişmeyecek. Yani süre yetmeyecek. O yüzden bunları fotoğraf olarak videonun sonuna ekleyeceğim. beş tane. Bunlara bakarsınız. Yardımcı olacağını düşünüyorum. Umarım hepiniz için güzel bir dönem geçer. Kendinize iyi bakın. Sonraki haftalarda görüşmek üzere.